Medikal estetik süreçlerinde doğru beklentiler özellikle hastaların memnuniyeti ve psikolojik sağlığını önemli ölçüde etkileyen bir konu. Uluslararası çapta yapılan bir çalışmaya göre medikal estetik alanına başvuranların temelde 4 farklı beklentisi olduğu ortaya çıkıyor. Peki nedir bu beklentiler?
Oldukça kalabalık bir grupta yapılan uluslararası bir çalışmanın sonucu olarak klinik ya da güzellik salonlarına giden insanların temelde 4 tane beklentisi olduğu ortaya konulmuş. Bu grupta hiç azımsanmayacak sayıda çok olan bir grup pozitif yaşlanmayı isteyen insanlar. Yani ne demek? Yaşlandıkça iyi görünmeyi tercih eden, yaşının iyisi olarak görünmeyi tercih eden ve olağanca doğal, toplum içinde yanlış anlaşılmayacak fakat cildinin kalitesini arttırmayı isteyen insanlardan ibaret. İkinci grupta ise daha az sayıda ve daha genç yaşlarda olan insanlardan bahsediyoruz. Bu insanların beklentisi güzelleşmek. Yani ne demek? Basit uygulamalarla burnunun, dudağının, çenesinin biçimi gibi çok beğenmediği yerlerin düzeltilerek daha zarif, daha ince yapılı veya daha çekici olarak görünmeyi istemeleri. Çoğunlukla insanlar böyle bir şey olduğunu düşünüyorlar. Üçüncü grupta ise daha çok uzak doğulu ve yine genç insanlardan oluşan değişim beklentisi olan insanlar. Bunlar daha çok çekik olan gözlerinin daha büyük görünmesi, yuvarlak olan yüzlerinin daha uzun, ince, daha zarif görünmesini istedikleri için kliniklere başvurup bir takım işlemler yaptırıyorlar. Dördüncü grupta ve en az sayıda olan insanlar ise aslına bakarsanız rekonstrüksiyona ihtiyacı olduğu halde ameliyattan çekinerek bir takım düzeltmeler isteyen insanlar. Örneğin daha önceden geçirdiği bir travma sonucu oluşan bir yara izinin giderilmesi, burnunda oluşan bir biçim bozukluğunun düzeltilmesi ya da küçük olan çenesinin büyütülerek olması gereken orantılara sahip olmayı isteyen beklentisi olan insanlar.
Medikal estetik işlemleri öncesinde hastaların gerçekçi ve sağlıklı beklentiler içinde olmaları sonuçlardan daha fazla memnuniyet elde etmelerini sağlayabilir.
Bu tip işlemleri hekimlere yaptırmaları konusunda oldukça dikkatli olmalılar. İşlem yapılan bölgenin enfekte olmasının önüne geçecek şekilde bölgeyi temiz tutmaları ve herhangi bir şekilde kirlenmesine, makyajla ya da tırnağıyla oynayarak vesaire mikrop kapmasına engel olunması gerekiyor.